Dumankaya İnşaat Galatasaray'ın forma sponsoru oldu. İnşaat sektörünün dev isimlerinden Dumankaya ile Türk futbolunun şampiyonlarından Galatasaray arasındaki sponsorluk anlaşması bugün Türk Telekom Arena'da imzalandı. üç yıllık anlaşma için Dumankaya, Galatasaray Spor Kulübü'ne otuz milyon liralık bütçe ayırdı. Taraftar olarak verdiğiniz desteğin yanında bir de sponsor desteği evet. verdiniz Galatasaray'a. Evet. Nasıl bir işbirliği oldu?
Galatasaray'la yani çerçevesi şu anda üç senelik gibi gözüken ama yani iki seneliği hemen hemen anlaştık. Üçüncü senesi de e, opsiyonlu olarak yaptığımız bir anlaşma oldu. otuz milyon liralık, otuz milyon değerinde bir anlaşma. E, yani Galatasaray'la Galatasaray Türkiye'nin en büyük markalarından biri. E, efsane markalarından biri. Futbola çok büyük e, de, futbolun veya sporun çok önemli öncü batıya açılan penceresi. Biz de burada kendi markamıza, sektörümüzün önemli markalarından biri olduğu için bununla ilgili bir e, ilişki kuruldu ve inşallah hem bize hem sektörümüze çok daha katkısı olacağına inanıyoruz ve bunu e, ilk andan itibaren de görmeye başladık, hissetmeye başladık. E, Türk futboluna da bu açıdan sponsor olarak destek verdiğimizden de çok mutluyuz.
Peki e, Galatasaray taraftarsınız ama bunun yanında nasıl bir hedefiniz var bu sponsorlukla ilgili?
Yani bu sponsorluğun tabii çok farklı boyutlarda katkıları olabileceğine inanıyoruz. Yani e, hem e, yurt içi hem yurt dışında tanınırlığımızı arttıracağına inanıyoruz. Bir yandan marka değerimizi daha yükselteceğine inanıyoruz. Ya pazarlama açısından e, sosyal medyadan da birçok farklı noktalara kadar duygusal bağ kurabileceğimizi, konumlandırmada daha yüksek noktaya çıkabileceğine inanıyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Peki neden Galatasaray'ı tercih ettiniz?
Galatasaray çünkü Galatasaray'ın hedefleriyle bizim hedeflerimiz bağdaşıyor. Bir de bizim ailenin büyük bir çoğunluğu e, Galatasaraylı. Özellikle e, ben çok e, tribünden, hatta kale arkasından, Galatasaraylıların deyimiyle kale arkasından gelen bir taraftarım. Bu tabii bir, bir hayalin gerçekleşmesi de diyebiliriz bizim açımızdan.